Eşimle birlikte annemle ziyarete gitmiştik. Sohbet esnasında çay muhabbeti falan derken önümüze çerez getirmiştiler. Çerez yerken dikkatimi bir şey çekti o esnada. Yani tevehhüm tabii ki. Hani bilerek yapılan bir şey değildi. Bir fıstık vardı elimde, kabuklu bir fıstık. O fıstığı açtığımda içerisinde Allah lafzını görünce gerçekten bayağı bir şaşırdım. Çok da mutlu olmuştum bu durumdan. Yani annem ile aileme gösterdiğimde onlar da çok mutlu oldular. Hani herkesin başına gelen bir durum mudur bilemiyorum ama bu benim başıma geldiğinden dolayı çok mutluyum. Gerçekten çok da güzel bir şey. Hani bunu evimde her daim saklayacağım inşallah. Allah güzelliğini her şeyde gösterebiliyor. Her nesnede, her varlıkta o güzellik ismiyle ve yaratılış şekliyle ortada. Bu da bu şekilde bir örnek olarak insanlara gösterilsin. Ve bundan çok mutlu olacağıma eminim yani.
Getirmiş olduğunuz fıstık kabuğu ile ilgili tabi görünen şu, şöyle baktığımız zaman orada sanki şurayı elif ve lafzatullah diye şey yaptığımız zaman benzerlik var. Az önce sohbette de dediğim gibi eğer illa da biz Cenab-ı Hakk'ın tezahürünü ve tecellisini arayacaksak bu kendi üzerimizde fazlasıyla mevcut. İşte elimize baktığınız zaman şu eli de lafzatullah'a biz benzetebiliriz. Ama Cenab-ı Hak bize daha çok inne fî halgis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyl ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Yani şöyle baktığınız zaman kainatta, yeryüzünde durmadan bize bir şeylerin, yani bir gücün, bir kudretin varlığını haykıran alametler görüyoruz. Cenab-ı Hak dağlara bakın diyor, yeryüzüne bakın, suya bakın diyor, gökyüzüne bakın. Ve ile semai keyfe rufiat. Nasıl yükselmiş, nasıl direksiz bir şekilde duruyor gökyüzü. Bütün bunlara baktığımız zaman Allah'ın tecellisini ve tezahürünü görüp orada iman etmek zaten mecburiyetinde kalıyoruz. Hani bu her yerde görünür. Bundan daha tabii olan bir şey yok. Kainatın, mevcudatın zerreden küreye varınca kadar olan sahibi olan Allah mutlaka bu sahip olmuş olduğu her yerde bir imzası, bir mührü olacaktır. Dolayısıyla bunu da aynı çerçevede değerlendirmek gerekir. Cenab-ı Hakk'ın tecellisinin ve tezahürünün kainatta, mevcudatta olan birçok alanda olduğu gibi bunda da olması tabii bir şeydir.
70 liraydı abi. Fiberin. 50 GB hız alanı 70 lira.
Ya Turkcell şeklini çıkarttı ya.
Hı?
8 bin lira.
Olmuş. Şimdi zikirlerde namaz da ilave etmelisin.
Önceden Nur TV diye bir kanal vardı. Onda çıkıyordu abi. Abi.
Kim yazılmış? Sorulmuş ama.